Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yine harika bir tarifle buradayız. Yanımızda Ali Usta var. Ali Usta olduğuna göre Ali Usta varsa tatlı var demektir.
Tatlı var.
Bugün harika bir brownie Ali Usta ile birlikte yapacağız. Ama brownie beyaz çikolatalı olacak.
Evet.
Zannedersem çünkü önünde beyaz çikolata var ustacığım.
Beyaz çikolata parçalı. Evet.
Bakalım güzel mi? Çok güzel.
Bak bakalım.
Şimdi size dışarıdan hazır almış gibi bir brownie hazırlayacağız.
Aynen.
Bu brownie çok özel brownie çünkü Ali Usta'nın yıllardır üzerinde uğraşıp benim ustalık eserim dediği brownie bu. Doğru mu?
Doğru kısmı.
Bu dükkana gelenler en çok bu brownie'yi mi sevecekler?
En çok sattığımız perakende ve toptan ürünlerden biri. Piyasada şu an en çok giden ürünlerden biri.
Evet. Çünkü sen piyasanın en iyi brownie'sini yapıyorsun bence.
Yani iddialıyız.
Ben az önce yaptığından tadına baktım. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Sizler için de bunu tarif olarak çekeceğiz. Tatlı tarifleri Ali Usta ile birlikte harika gidiyor. Evet. Şimdi harika brownie yapmak için püf noktaları Firuz Bakery sahibi Ali Usta'dan alacağız. Ali Gedik. Instagram var mı?
Doğru. Firuz Bakery diye takip edebilirler.
Firuz Bakery'yi takip edin. Yenge kızıyormuş şey yapınca. Normal takip edince onu demek istedi orada. Evet usta, tarifimize geçelim istersen.
Malzeme listesiyle başlayalım istersen.
Başlayalım ustacığım hemen.
Tamam.
Buradan ben beyaz çikolata görüyorum. Kaç gram beyaz çikolatamız var buradan?
yedi yüz gram beyaz çikolata. E, tuzumuz var on gram.
Evet, tuz var. Koyacağız.
dört yüz yirmi beş gram unumuz var.
Tamam.
E, kakaomuz elli gram.
Evet.
yedi yüz gram e, bitter çikolatamız var.
Evet.
Hani bunu kuvertür ya da pul nasıl bulurlarsa kullanabilirler.
Evet.
Yarım kilo tereyağımız var.
Bunu az sonra eriteceğimiz için bu kabın içinde koyduk arkadaşlar. Tekrar tekrar kap kirletmek istemedik.
Evet, onu çikolatayı onun içinde benmari usulü gibi bir şekilde eriteceğiz.
Bunu yaparken göstereceğiz.
Aynen öyle. Şekerimiz altı yüz gram. on iki adet de e, yumurtamız var.
Evet ustacığım. İstersen hemen tarife geçelim.
Tabii ki.
Şimdi şöyle bir şey yapalım istersen. Yumurtayla şekeri bu tarifte çırpacağız galiba.
Çırpacağız önce. Bir taraftan da tereyağımızı eritmeye başlayalım.
Tamam. Sen tereyağını eritirken ben de aynı zamanda yumurtayla şekeri kırmaya, yumurtayı kırmaya başlayayım ustacığım insan istersen.
Yumurtayla tabii ki. Ben sana vereyim yumurtaları.
Aldım. Ben yumurtaları kırıyorum.
Şu spatulayı alayım ben senden.
Siz de hemen buyur ustacığım.
Teşekkür ederim.
Siz tereyağını eritirken orada ben de şu yumurtaları kırarak işleme başlayabilirim.
Seviye atladım yani.
Tabii. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık ustacığım. Sen ne kadar ustamız olsan da.
Eyvallah.
Evet, şimdi ben yumurtaları kırdım. Ali Usta da yan tarafta tereyağını eritiyor. Tereyağını az sonra eridikten sonra, tereyağı belli bir sıcaklığa geldikten sonra, yani belli bir sıcaklık derken tereyağının tam eridiği kıvamda Ali Usta çikolata ekleyecek. Ben de orada hazırladaki şekerimizi yumurtaya ekliyorum ve çırpma işlemine başlıyorum. Şekerimizi ekledik. Şimdi çırpma işlemi için makineyi alabiliriz.
Bu arada özür dilerim. Tereyağını ocaktan alabiliriz. Bu kadar erimesi yeterli.
Tabii o zaman usta ben sana şunu vereyim.
Onun sıcaklığında eritebiliriz.
Sen makineni takarken Atıyorum hepsini çikolatanın.
Tabii ki, lütfen.
Çikolatayı attık. Bu arada ben de ustadan ders almış oluyorum. Çünkü tatlı konusunda çok iyi değilim. Şu şekilde çikolatamızı tereyağının kendi sıcaklığında eritiyoruz. Arkadaşlar bunu kaynatmaya devam ederseniz çikolatayı yakarsınız.
Evet.
O yüzden evet, tereyağının içinde biz bunu eriterek brownie'mizin çikolata kısmını hazır hale getiriyoruz.
İstemediğimiz bir şey.
Evet usta, ben brownie çikolatası erittim. Sen de o anda yumurtayla şekeri çırpıyorsun.
Yumurtayla şekeri çırpalım.
Tamam. Usta ya ben bir şey çok merak ediyorum.
Ses olur mu?
Mesela ben hep Amerika'ya gitmeyi hayal ediyorum. Böyle Amerika hayalim var.
Evet.
Amerika'ya gittiğimde ya da Amerika'ya gidenler olursa ya da gitmek isteyenler olursa senin orada zaman geçirdiğin için ben bununla alakalı aslında senden biraz fikir almak istiyorum.
Tabii ki.
Sen mesela ilk gittiğinde ne hissettin, neler oldu? Evet ustacığım, senden Amerika ile ilgili ilk gittin, uçaktan indin.
Orada daha tecrübelisin. Ee, çalışmaya başladım zaten.
İlk haftanda.
Evet, ilk haftamda
İlk bir uçaktan indin, şöyle bir baktım ben nereye geldim dedin mi?
ben neredeyim dedim tabii. Rüyalar alemi gibi biraz. O zamanlar daha gençtim.
Öyle mi geldi?
Biraz öyleydi.
Kaç yaşında gittin usta?
yirmi beş yaşında falandım.
Oo.
yirmi dört yirmi beş yaşında falandım.
Oo, kırk sene olmuş.
Yaklaşık.
<laughs> Evet usta, gittin, sonra direkt çalışmaya başladın.
Çalışmaya başladım, iş buldum. Ee, ilk etapta zaten gittiğiniz zaman Türk restoranları dışında çalışmanız biraz zor oluyor.
İlk mutfakta mı çalışmaya başladın? Hı hı.
Bir herhangi bir çalışma izni ya da sosyal güvenlik olmadığı için bulabildiğim bütün Türk restoranlarına başvurdum. Bir tanesinde iş buldum ve çalışmaya başladım.
Mutfakta mı başladın usta?
Mutfak kısmında.
Peki o gittiğinde mutfak tecrüben var mıydı hiç?
Hem mutfakta hem garsonluk da yaptım. Ee, çok fazla yoktu.
Gittin ve başladın.
Gittim ve başladım orada.
Ne kadar süre durdun usta Amerika'da?
Ee, yaklaşık bir on ay falan kaldım.
Hı.
Çalıştığım e, Akdeniz restoranı tarzı bir yerde.
Hı hı.
Onun akabinde bir e, Chicago'da kaldım ben.
Evet.
En çok satan, en çok iş yapan pizzacısında iş buldum. Orada çalışmaya başladım.
Oo. Çok güzel usta.
Sonrasında kuryelik yaptım orada. E, motokurye.
Motokurye. Senin motokuryelik yapmak isteyen iten ne oldu mesela?
Orada ama arabayla dağıtıyorsunuz.
Mutfakta durmak istemedin mi yoksa daha mı çok kazanıyordun?
Ya orada kazançlar biraz farklıydı tabii.
Evet.
Bir taraftan da değişik macera olsun istedim. Orada motorla değil arabayla yapıyorsunuz o işi bu arada. Akşam yediden sabah altıya kadar bu işi yapıyordum haftada beş altı gün. Son gelmeden önce iki ayda bu işi yaptım. Keyifliydi. Pizza ve e, motokurye işi.
Motokurye. Evet usta.
Sektörü de biraz görmüş oldum.
Bugün olsa bugün tekrar gitmek ister misin usta?
Ya olabilir biraz yaşla.
Mesela hayat tecrübesi edindim artık, oraya gitsem şimdi daha farklı şeyler olur diye düşünüyor musun?
Ya illaki öyle. Yaş önemli, tecrübe de önemli.
O zaman Amerika'ya gideceklere tavsiyeler verelim usta buradan ya da yurt dışına çıkacaklara.
Daha farklı bir yerden devam edebilirim.
Ben de bir buçuk sene Viyana'da yaşadım.
Öyle mi?
Evet.
Ha, farklı orası.
Benim için de çok değişik bir deneyimdi, farklı bir deneyimdi. Ben çalıştım usta, ben hep çalıştım ama ben buradan zaten oradan çağırdıkları için gittim. Ben Osmanlı mutfağı üzerine bir yer açtım. Şöyle bir şey oldu.
Ee, ben çok yalnız kaldım. Hiç tanıdığım kimse yoktu giderken. Öyle bir durum vardı. O yüzden çok yalnız kaldım mesela. Sen de bu yalnızlığı çektin mi oraya gittiğin zaman, yoksa tanıdıklarına birlikte mi gittin?
Ya bir çevrede tanıdık da birkaç kişi vardı ama zaman içinde özellikle tabii bir de şey, yani Türk çok var.
Hı hı.
İster istemez Türklerle muhatap oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani bunu olumsuz olarak söylemiyorum ama yabancı arkadaşlarınız oluyor.
Evet.
Amerika gibi bir yerde de özellikle çok böyle international bir yer yani. Dünyanın her yerinden insan var zaten.
Evet.
Uzak Doğu'dan, her yerden, Avrupa'dan. Çok çeşitli insanlarla tanışma şansınız oluyor.
Ne güzel usta.
Farklı mutfaklar, Amerika bir de özellikle hani dünyanın bütün mutfaklarının olduğu bir yer.
Vallahi fırsatınız varsa dünyayı keşfedin arkadaşlar.
Farklı tecrübeler ediniyorsun. Kesinlikle. Ya ben sonrasında da lafını böldüm ama Türk Hava Yolları'nda çalışırken de yani onun dışında da birçok yeri görme şansım oldu.
Bu arada estağfurullah, ben senin lafını böldüm. Evet. Hı hı.
Ya Amerika'da diğer bütün şehirler olsun, Uzak Doğu, Afrika, ya her yere ayak basabildim. İş tecrübem olarak da bana çok şey kattı.
Evet, gezip görmek her zaman iyi değil mi usta?
Gezip gördüm ve yedim her yerde.
Evet, ne güzel. Benim de en sevdiğim şeylerden biri yemek yemek, belli olduğu üzere.
Mesleki olarak da.
Ne kadar belli etmesem de.
Tahmin ediyordum zaten.
Yumurtalı şeker işi bitti galiba usta, çırptık.
Yumurtayla şeker karıştı. Biraz daha.
Ne ekleyeceğiz usta şimdi bunların içine?
Şimdi bunun içine e, kuruları ekleyeceğiz.
Tamam, unla unu veriyorum ustacığım önce.
Un ve kakaoyu ekleyeceğiz.
Veriyorum unu.
Unumuzu ekleyelim.
Attım unun hepsini. Bir anda. Kakaomuzu da atıyorum.
Kakao ekleyelim. Bir de yaklaşık on gram civarı bir tuz eklememiz lazım.
Buyur ustacığım. Hemen ekleyeyim usta. O işler bende. Ben her gün yemek yapıyorum. Şöyle sekiz oldu.
Tamamdır.
Şöyle on oldu.
dokuz buçuk on tamam. Bunu da çırpıyoruz. Daha sonra en sonda tereyağı çikolata karışımımızı ekleyeceğiz.
Evet, şimdi tekrar işlemleri baştan alalım. Araya biraz laf soktuk ama e, önce tereyağımızı erittik. Tereyağımızı erittikten sonra aldık. Çikolatamızı üzerine ekledik ve bu şekilde homojenize bir hale getirdik. Sonrasında yumurta ve şekerimizi çırpma kabına aldık. Makinemizde çırptık. Çırpma işlemi bittikten sonra yumurta ile şeker kıvama geldikten sonra üzerine un ve kakaomuzu ekledik. Ayrıca on gram da tuzumuzu ekleyerek çırpma işlemine şu an gördüğünüz gibi devam ediyoruz efendim. Bunun sonraki işlemleri de sizler için Ali Usta az sonra anlatacak. Bu biraz çırpılsın. Biz de o arada çikolatamızı biraz daha homojenize hale getirelim.
Evet.
Evet usta, bu arada o çırpılırken biraz uzun sürecek galiba onun çırpma şeyi.
Bir karıştırmamız lazım bu tarz mikserlerde çünkü şunu alabilirim senden istersen.
Tabii karıştıralım hemen. Var mı şeyin spatulan nerede? Tabii usta, vereyim hemen sana, şöyle akmasın.
Eyvallah.
Biraz dibine değmiyor bu tür makinelerde, o yüzden sıkıntı olabiliyor.
Bu aynen öyle.
Ama siz evde makine yoksa zaten çırpma teliyle yapacağınız için çok basit bir şekilde yapabilirsiniz.
Mutlaka karıştırmak gerekiyor.
Ya da el mikseriyle bu mesela böyle bir kabın içine daldırabilip ve de, dibine değdirebileceğiniz için hiçbir problem olacağını düşünmüyoruz.
Aynen öyle.
Ama bu tür makinelerde biraz karıştırma işlemi yapmanız gerekiyor. Ondan çıkan çikolatanın içine koydu ama zaten hepsi en sonunda birleşeceği için bununla alakalı hiç problem yok. Çırpma işlemimiz bittikten sonra yapacağız. Usta, bize brownie ile ilgili püf noktalar vermeni rica ediyorum senden. Gramajlarımızı verdik. Şimdi senden brownie'nin olmazsa olmaz dediğin püf noktasını rica ediyorum.
Brownie'de de e, mutlaka çok fazla hamur döktükten sonra bekletmememiz lazım.
Hı hı.
Sıcağıyla, yani zaten ılık tereyağı ve çikolatanın karışması lazım. Çok fazla beklediği zaman üzerindeki o kabuk bağlama olayını yapmıyor.
Hmm.
Ee, önemli olan brownie'de üst kabuğunun ince kalması.
Hı hı.
Daha iyi pişmesini sağlıyor. Şimdi göreceğiz zaten piştikten sonra da.
Evet.
Kaliteli tereyağı ve çikolata kullanmak da çok önemli. Kalitesiz bir tereyağıyla doğru sonuca ulaşamazsınız.
Aslında her ürünü kaliteli her zaman kullanmak gerekiyor ama ustacığım bu nasıl diyeyim? Şu dönemde herkesin durumu farklı oluyor. O yüzden herkes bulabildiği ürünlerle yine de bu tariflerin hepsini uygulayabilir.
Evet. Yani
O yüzden de malzeme kalitesinin çok fazla önemi yok ama daha kaliteli brownie yemek istiyorsanız kaliteli ürünler tercih edebilirsiniz. Ama az kaliteli ürünlerde de kaliteli brownie yiyebilirsiniz. Çünkü bu tarif her tarife uyacak bir şey ve reçete güzel olduğu için herkesin de damağını çatlatacak bir tarif efendim.
reçetemiz güzel. Evet. Kesinlikle. Ee, un karı-, unumuz da karıştı içine. Çikolata ve tereyağını ekleyebiliriz.
Evet, şimdi erittiğimiz çikolata ve tereyağını karışımımızın içine ekliyoruz. Usta çırpmayı aç istersen biraz daha.
Evet. Tamamdır.
Ee, şimdi her şeyi koyduktan sonra çırpma işlemini de bitirdik.
Brownie'miz kıvama geldi.
Şu an brownie'nin hamurunu hazır hale getirdik ustacığım.
Evet.
Burada tepsimiz var.
Tepsiye dökebiliriz.
Tepsimizi aldım. Getirelim usta.
Ee, bu otuza kırk ölçüde bir tepsi.
Evet.
beş altı santim bir kalınlığı var. Daha küçük bir tepsi kullanacaklarsa yirmiye on.
Yarı, yarısından yapabilirler.
Ölçüyü ona göre yarı yarıya düşürebilirler evde de yaparken.
Aslında şey, evde yuvarlak tepsiler olur. Tam fırının içine sığacak. Şöyle şu ebatlarda. Aslında bu tepsi bakacak olduğumuzda tam o yuvarlak ölçüye denk gelmiş oluyor.
Aşağı yukarı o ölçüde aslında. Evet. Ölçü denk geliyor.
Yuvarlak olarak da yapabilirsiniz. İlla dikdörtgen tepsi kullanmak zorunda değilsiniz efendim.
Evet. Ayrıca biz bugün beyaz çikolatalı yapıyoruz. Şu anda son yıllarda piyasada en çok satan tarzı.
Evet.
Bunun dışında ceviz, vişne gibi farklı çeşitlerde de yapılabilir.
Beyaz çikolatayı ne zaman ekleyeceğimizi merak ediyorum. İstersen hamuru dökelim ustacığım önce.
Şşş, tamam.
Şöyle akışkan bir kıvamımız var. Gösteriyorum.
Aşağı yukarı yarısını dökebilirsen yok.
Hepsini mi dökeyim usta?
Yarısını dök. Biraz daha fazla dökebilirsin sana zahmet.
Döktüm. Döktüm.
Tamam.
Tamam. Şimdi beyaz çikolataları mı dizeceğiz?
Beyaz çikolatayı yerleştireceğiz üstüne.
Şöyle bir yayıyorum o zaman.
Aynen o oturacak yerine zaten. Yardımcı olayım şuradan.
Tabii. Usta ben mesela MasterChef'e katıldım. Herkes bana MasterChef'e katılmaya nasıl karar verdin diye sordu.
Evet. Gayet başarılı oldu.
MasterChef'e katılmayan arkadaşlara da şey soruyorlar ustalara. Ben de sana sorayım.
Tabii.
Neden MasterChef'e katılmıyorsun?
Ya ben aslında bir defa başvurdum. Doğru söylüyorsun. Evet.
Aa!
Bir dönüş alamadım.
Aa!
<laughs>
Ali Usta başvurmuş ve almamışlar.
Ya bu saatten sonra da katılmam herhalde desem.
Usta bence büyük konuşma derim.
Olmaz değil mi? Büyük konuşmayayım.
Şu videolardan sonra ne olacağı hiç belli olmaz.
Bekliyorum. Acun Medya'dan teklif bekliyorum.
Yok, Acun Medya hiçbir zaman teklif götürmez. Acun Medya'ya senin gitmen lazım ustacığım.
Öyle mi?
Evet. Şimdi beyaz çikolatalarımızı üzerine yerleştirdik bu arada.
Kalan kısmını da ekleyebiliriz. Bütün tamamını.
Şöyle döküyoruz. Dibini sıyırıyoruz.
Bu tatlı işlerinden de hiç anlamıyorum biliyor musun?
Öğreneceksin ama burada inşallah.
Evet, senin sayende öğreneceğim ustacığım.
Biraz fazla batırdık ama olsun.
Ben biraz pis çalışırım. Maalesef. Şöyle ufaktan yayıyorum usta üzerine.
Beyaz çikolatalar işte kalmazsa iyi olur.
Tamam, hemen ayarlıyorum.
Yoksa çikolatalar yanıyorlar, beyaz çikolatalar.
Aa evet, üstte kalınca direkt yanıyor değil mi? Üstünü kapatmamız gerekiyor.
Evet, komple kapatmamız lazım üstünü.
Yorgan örtüyormuş gibi düşünün. Ya da bebeğinizin üzerine çarşaf pike örtüyormuş siz düşünün. Narin narin bunların üzerini kapatıyoruz. Sonrasında fırında buluşacak. Bu arada fırını açmamız gerekiyor mu usta?
Fırını açalım, evet.
Fırını kaç derece açıyoruz?
Ee, fırını yüz yetmiş derecede açıyorum şu an.
yüz yetmiş derecede fırınımızı ısıtıyoruz.
yüz yetmişte ısınacak iki üç dakika.
Kaç dakika pişireceğiz usta?
Yaklaşık bir yirmi üç yirmi dört dakika yeterli olur.
Evet, ben şimdi bunun beyaz çikolatalarını kapattım ustacığım. Şöyle bir havasını alayım mı?
Lütfen vurursan. Evet. Süper. Harika. Lazım olabilir brownie. <laughs>
Usta bunu aldık. Şimdi biraz ısınmasını bekliyoruz. Ondan sonra fırına vereceğiz.
Evet, birkaç dakika ısındıktan sonra.
Fırına verdikten sonra da beyaz çikolatalı brownie'miz hazır hale gelecek.
Aynen öyle.
Ben bunu o kadar çok yemek istiyorum ki şu anda inanamazsın.
Bu taze yediğin zaman zaten baygınlık geçirebilirsin yani. Evet.
Evet, çok güzel oluyor. Ben buraya ilk geldiğimde seninle tanışma denemiştim.
Evet.
Harikaydı. Yine aynı harikada yaptığını düşünüyorum. Neredeydik usta? Sen söyle. Hep dükkanın adını ben söylüyorum.
Bugün Firuz Bakery'deyiz.
Hiç kendi dükkanın adını söylemiyorsun. Evet.
Firuz Bakery, Küçükçekmece.
Küçükçekmece Gölü'nün manzaralı bir yerdeyiz.
Aynen öyle. Yeni açıldık aslında. Burayı yeni açtık biz. Yaklaşık üç dört hafta oldu açalı mekanı.
Evet.
Müşteriler gelmeye başladı. Daha da hızlandırmaya çalışıyoruz. Kaliteli bir hizmet veriyoruz. Dünya mutfağından çok çeşitli tatlarımız var.
Merkür'den de var mı tatlı?
Merkür?
Dünya mutfağından dedin ya.
Venüs'ten var.
Ha. Ne var mı sen?
Venüs'ten şey var ya. Frambuazlı profiterol.
Allah Allah. Yapıyor musunuz?
Var. Tattıracağım sana.
Tamam. Ben onu tatmayı bekliyorum.
Tamam.
Fırınımız hazır ustacığım.
Fırın hazır atabiliriz. Ben atayım.
İstersen atalım. Tamam.
Sen atmak istersen atabilirsin abi.
Sen at lütfen.
Tamam lütfen. Biraz sıcak. Yanmayalım.
Oo, çok fena kokuyor usta. Çok iyi duruyor. Usta eldivenler de şey, nostaljik. E bunu şimdi yiyemeyeceğiz.
Biraz soğuması lazım.
Bir on on beş dakika soğumaya beklememiz lazım.
Evet. Aynen öyle.
Neden yiyemeyeceğimizi de anlatalım. Beyaz çikolata olduğu için ortasında akarken damağınızı yakabilir. Beyaz çikolata çok ısınan bir ürün. Isındığında da yakan bir ürün. Bir de çok ısındığında yanan bir ürün. O yüzden şimdi bekliyoruz. Soğuduktan sonra sizinle birlikte tadım aşamasını paylaşacağız efendim.
Tattıracağız. Evet, aynen.
Evet efendim, şimdi brownie'miz soğudu. Beyaz çikolatalı brownie'miz soğudu. Ben bunu ters mi çevireyim usta?
Çıkartabiliriz kağıdından.
Çıkartalım usta.
Şöyle. Ters çevirmeden.
Ters çık. Aa, kız bana.
Sıkıntı yok. Öğreneceğim.
Kız bana. Fırçala beni.
<laughs> Öğreneceksin zamanla.
Beni fırçala.
Çevirelim.
Dur.
Dağıtabiliriz. O yüzden.
Kağıdından tutup iki taraftan çıkartalım istersen.
Buyur ustacığım. Hoppa.
Taze ya, çok taze.
Evet, brownie'miz hazır. Görmüş olduğunuz gibi. E bunu dilimlemek için sen bize bıçak getirmedin herhalde usta. Buralarda var mı?
Şurada bıçağımız var.
Hemen dilimleyelim. Ben hemen tatmak istiyorum. Ben ufak bir dilim keser misin bana? Ama sen bunları porsiyonlayıp satıyorsun bir de değil mi?
Evet.
O yüzden normal diliminden kes, beraber yiyelim. Ben içine ufak bir dilim alırım. Çok heyecanlıyım. Usta tabak da geldi. Tabağımıza koyalım. Şöyle brownie'mizi. Şöyle gösterelim kameraya. Ustacığım ya.
Lütfen.
Ben yiyeceğim bunu da.
Lütfen.
Allah aşkına önce sen ye.
Lütfen olma.
Vallahi önce sen ye. Oh. Hmm. Heh. Büyük dilim, büyük dilim. Küçük o bana. Biraz daha. İkisini birlikte. Aynen.
Var mı o kadar kapasite?
Aç. Hmm.
Nasıl?
Harika. Çok güzel. Birazdan yemeye devam edeceğim. Usta,
Geldiğin için.
senin eline sağlık. Aynı zamanda bize mekanını açtın. Çok güzel tatlı tarifleri verdik.
Her zaman.
Ee, bu da herkesi Firuz Bakery'e bekliyoruz.
Nereye bekliyoruz herkesi? Her zaman.
Bu aynı zamanda bir reklam değil arkadaşlar. Ali abi gerçekten bizim dostumuz olduğu için, bize kapısını açtığı için bunları söylüyoruz.
Eyvallah.
Harika ürünler. Bu brownie gerçekten çok güzel arkadaşlar. Herkesi buraya davet ediyoruz. Bir. İkincisi, tariflere gramajı gramajına uyarsanız siz de evde harika bir brownie yapabilirsiniz. O yüzden artık misafirim gelecek, korkacağım, edeceğim derdi yok. Beyaz çikolatalı brownie ile karşınızdaydık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ali Usta'ya çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim geldiğin için.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Ve beğenmeyi.